Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapan toplamda üç kişiye yanımda gördüğünüz harika yeni petten hediye ediyorum. Lütfen istiyorsanız bol bol like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. üç kişi, sadece üç kişi alabilecek. Ona göre bir sürü yorum atın. Ne kadar çok yorum atarsanız ve like atarsanız o kadar çok şansınız güçlü olur. Sizleri çok seviyorum ve video başlasın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Adopt Me bildiğiniz gibi harika bir güncelleme geldi ve minik minik uğur böcekleriyle dolu bir harita yüklendi. Arkadaşlar yanında Han Kanal var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Bu haritayı çok merak ediyordum. Ee, biraz farklı bir güncelleme oldu bizim için. Hemen e, geldik buraya. Yani Han Kanalcığım zengin evinde hemen buraya kurdu. <laughs> Ee, arkadaşlar şöyle bir yer oluştu.
<chuckles>
Yiyecek, içecek ve dükkanını ana merkezden buraya taşımışlar yani. Ee, hemen hızlıca içeriye gidip bakmak istiyorum. Gelmek ister misin benimle?
Tabii geliyorum canım. Şöyle girelim içeri doğru.
Bu arada kıyafetlerimle de Uğur böceğine benzemeye çalıştım. Birazcık komik oldu ama şeker oldu bence. Evet.
Yo, gayet güzel.
Teşekkür ediyorum. O zaman beraber incelemeye başlıyoruz. Arkadaşlar içeriye girdiğimizde böyle bir yer. Yani biraz karışık ve farklı gözüküyor. Ben hemen şöyle Frostfur'üme binerek böyle bir dolaşmak istiyorum yukarıdan neler var diye. Şurada şöyle bir yer var. Bu ne? Anlayamadım. Anlam veremedim. Bakalım bir. Hiçbir şey yok yani. Ee, ne bileyim hani bir yiyecek içecek falan da koymamışlar. Neden böyle bir şey var anlayamadım. Ee, burada bir su geçişi var arkadaşlar. Böyle su buradan akıyor. Şurada şöyle değirmen gibi bir şey. Evet evet değirmenmiş. Şu, şu an fark ettim şunu. Değirmenmiş arkadaşlar. Ee, Uğur böcekleri burada yine uçuşuyor. Uğur böcekleri çok tatlı arkadaşlar. Bu güncellemede harika uğur böcekleri gelmiş ama önce bir etrafa bakıp sonra göstereceğim siz için. Sizin için. Ee, şurada da bir şey var. Bu neymiş? Ha, burası da böyle kahve içilecek bir yer yapmışlar arkadaşlar. Evet, burada da böyle bir şey var. Ee, yiyeceklerden yine elma var. Burada ne varmış? Et var. Evet. Farklı olarak ne var arkadaşlar? Bakalım. Aynı. Aa arkadaşlar sanırım e, bunun e, iki tanesi vardı. Bir çilekli gibi bir şey vardı. Bir kırmızısı vardı. Bir de mor vardı turtaların. Mor olanını kaldırmışlar. Sadece kırmızı olan kalmış. E, yani bu turta artık nadir bulunan. Bende var mı? Hemen bakmak istiyorum. Aa hayır. Sadece kırmızı turtam varmış bende de arkadaşlar. Yemişim. <laughs> Ama mor turtayı tabii ki hatırlıyorum. Evet, Han Kanalcığım o zaman gelelim, gelelim oyunun en önemli yerine. Arkadaşlar şimdi şurada gördüğünüz tatlı bir Lili var. Lili ile konuşunca diyor ki merhaba, bugün nasılsın? Ee, benim adım Lili ve ben bir uğur böceğiyim diyor.
Evet, hmm. Arkadaşlar diyor ki ben diyor e, çiçeklerden ve lavantalardan çok hoşlanırım diyor. Burada gördüğünüz lavantaları alıp onlara veriyoruz ve onlar da bize birer tane uğur böceği veriyor. Ama uğur böceklerinin çeşitleri var arkadaşlar. Böyle diamond var, golden var, bir de normal var. Normal kırmızı uğur böceği, altın uğur böceği ve diamond var yani. Elmas uğur böceği. Elmas büyük ihtimalle aynen elmas bu Lily. Lily'nin tarzında. Kırmızı da şu uçan yakalayamadığım <laughs> şu. Evet, bir de e, golden var. Onu göremiyorum. E, o da sarı büyük ihtimal arıya benzer bir şey. E, hemen bir tane lavanta alıp denemek istiyorum arkadaşlar. Lavantalar da maşallah hiç ucuz da değilmiş yani. Adopt Me var ya arkadaşlar, bayağı bir kazıkçı olmaya başladı. Bu da aramızda kalsın. Yani e, bunun da sadece bir tane alabiliyoruz ve e, burada yazana göre arkadaşlar e, diamond alabilmemiz için kırk tane de bir tane çıkıyormuş. Yani kırkta bir ihtimal. Düşünsenize kırk tane şu iki yüz e, Robux'luk olandan alıyorsunuz ve bir tane çıkacak. Yani kırk çarpı iki yüz yapınca ben artık kalp krizi geçiriyorum. O kadar Robux veremem asla. Verebilen insan da zaten çok nadirdir. Yani olacağını da zannetmiyorum. E, Golden içinde arkadaşlar kırk taneden dört tane. Yani kırk tane alırsanız dört tane çıkma ihtimali var. Bu da yani e, onda dört, onda bir ihtimal gibi bir şey yapıyor. Aynen. Onda bir ihtimal golden geliyor. Normalde e, ne yaparsan yap geliyor diyor. <laughs> Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde deneyeceğim. Hakan ağacım hazır mısın?
Canım bence sana golden çıkacak.
Ya inşallah golden diamond da istiyorum. Şuna baksana ne kadar tatlı gözüküyor. Arkadaşlar.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Kübra şimdi birazdan deneyecek. Hani eğer bence o kadar güzel değilse bu kadar para vermesinler.
Aynen arkadaşlar.
Bence.
<laughs> Ben deneyeceğim ve e, bu arada arkadaşlar ilk çıkan hayvanı da hediye edeceğim. Sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Bunu unutmayın. Ben genellikle böyle güncellemelerde ilk alınan petleri hediye ediyorum. Çünkü e, almak isteyip alamayan çok kardeşimiz oluyor ve onlara hediye edince de çok mutlu oluyorlar. Onların mutlu olması benim mutlu olmam demek. Bu yüzden aldığım aldığım e, tatlı hayvanı hediye edeceğim diyorum ve hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Çok heyecanlandım. Lütfen lütfen lütfen. Allah gidiyor. Vallahi gidiyor. Aldım.
Kübra dikkat et, dikkat aç. Bir dakika, bir dakika.
Vallahi.
Aa,
Aldım aldım bak elimde. Ya, şunlara bak.
bir şey söyleyeceğim.
Oğuz.
Bir şey söyleyeceğim Kübra.
Evet.
Şu yukarıda uçanlara galiba veriyorsun. Senin mi oluyor acaba?
Evet evet. Sen beni dinlemiyor musun ya? Arkadaşlar şimdi e, siz de bilmiyorsanız hemen açıklayayım. Buradan bir lavanta alıyoruz ve bu lavantayı e, bu uçan tatlı mı tatlı uğur böceklerine veriyoruz ve o verdiğimiz lavantaya göre, yani bir tane mesela kırk tane lavanta verirsen bir tane e, diamond gelebiliyor ihtimal.
kırk taneden dört tane.
Ne bileyim ben şey sandım.
Hı.
Yumurta verecek, yumurta açılacak, onlardan biri çıkacak zannettim. O zaman bak şurada şey geziyor bak, elmas geziyor.
<laughs>
Elmasa verelim. Diamond'a verelim.
Evet ama seçme şansımız yok işte. Ben bunu fırlatıyorum. Onlar da gelip alıyorlar.
Allah Allah, çok garipmiş bakalım.
Hangisi, hangisinin alacağını bilmiyoruz yani ama şu, şu an gördüğüm kadarıyla bir sürü kırmızı var. Büyük ihtimalle kırmızı olacak arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya, hangisi alacak acaba arkadaşlar. Şöyle birazcık peşimde kovalatayım bari yorulsunlar. <laughs> O kadar iki yüz Robux verdik yani, ne yapalım. Uç uç uğur böceği. Annen sana lavanta verecek. Huhuhu. <laughs> Ya çarpışıyoruz Hakan ağacım. Hadi uğur böceklerini senin ne tarafa salalım?
At gitsin ya şöyle. Sal gitsin, boş ver.
Hadi böyle değişik bir yere salalım. <laughs>
Gelsene bir gel gel. Bak aklıma çok güzel bir şey geldi.
Tamam. Ne geldi? Hadi deneyelim.
Bak en yukarıda şu uçuyor bak. Yukarıdan atalım.
Hmm, mantıklı.
Tam böyle altınla diamond bize doğru gelirken atalım, ikisinden biri çıksın.
Ay inşallah inşallah inşallah. Arkadaşlar var ya. Of, çok heyecanlıyım. Ya biz nereye çıkıyoruz bu arada? Burası da yeni bir yer arkadaşlar. Ben buraya az önce Flypad'le geldiğim için merdivenlerin olduğunu bilmiyordum. Evet. Hazır mısın?
At at at.
Hazır mısın Oğuz? Ay arkadaşlar.
Seni daha yukarı çıkartayım mı? En yukarı çıkmak ister misin?
Yok yok. E, o kadar da değil yani.
Allah.
Allah be, düştü düştü. <laughs>
Ya ben kaparsam attığın lavantayı?
Sen kaka, sen, sen kakarsan. <laughs> Sen kaparsan da <laughs> bir adet Han Kanal petimiz oluyor ve fly ride yapabiliyor.
Ben, ben senin petin mi oluyorum? <chuckles>
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım, öyle bir şey yok arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Bana binip uçuyorsunuz.
<laughs> Düşünsenize Han Kanal'a biniyorsunuz, üstüne uçuyorsunuz falan, ride falan oluyor.
Tamam tamam hadi saçmalama. <laughs> Allah.
<laughs> Neyse arkadaşlar, gerçekten çok komikti.
Evet.
Hızlı bir şekilde atıyorum.
Kapış yapıyoruz.
üç, iki, bir ve attım.
Nereye gitti?
Aşağıda kapış kapış yapıyorlar. Bak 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 bak, kapıyorlar kapıyorlar. Ay düştüm düştüm düştüm. Allah. Ay düştüm. Ne oldu? Hangisi de gitti?
Nereye gitti?
Bak aşağıda kaptı bir tanesi. Bak bu kırmızı uğur böceği aldı.
Aa!
Ya
A, bu bence bir şey söyleyeyim mi? En güzeli bu.
üzülmeyeyim diye söylüyorsun <laughs> biliyorum.
Yo bak yemin ediyorum bunların renkleri çok kötü olmuş. Hiç beğenmedim bunları.
Yani ben e, golden çıkmasını istiyordum. Diamond'dansa golden daha bir hoş geldi gözüme arkadaşlar. Altın rengi olduğu için ama yani Diamond da çıksa çok mutlu olurdum. Bu çıktı şansımıza. E, ben bir tane daha almak istiyorum.
Oha Kübra, bana altın çıktı bak.
Ne? Ya ben, ya sus ya.
Bak.
Ben... <laughs>
<laughs> Allah.
Ya sen var ya, sen çok fenasın. Bak bana da çıktı o zaman. <laughs>
Bakayım. Oo.
Al bak bak işte şimdi çıktı.
Kral.
<laughs> Bu çok benziyor ama arkadaşlar, şöyle göstereyim, gerçekten bununla çok benzetmişler kanatlarının rengiyle falan. Bayağı benziyor. Yani gönül isterdi ki e, bundan çıksın ama çıkmaz çünkü çok büyük bir e, Robux harcamak gerekiyor. O kadar Robux'um tabii ki yok ama e, ben bir tane daha almak istiyorum ya. Alsam mı bakalım?
Al.
Alayım. Alıyorum.
Var, var zaten Robux'un, al gitsin.
Alıyorum. Bak bu arkadaşlar şu çıkan e, uğur böceği bir, arka, bir kardeşimize hediye. Bunun yeri ayrı. Şimdi kendimiz için alıyoruz. Bir kere buradan aldık, bir kere de buradan alalım. Vallahi arkadaşlar gidiyor. Bakın bu videoya bol bol like atın. Çünkü çünkü çok fazla para harcadım. Çok fazla Robux harcadım. Uç uç uğur böceği. Yukarıdaki diamond ve golden'ı istiyorum, istiyorum, istiyorum. Tam onlar yaklaşırken atacağım arkadaşlar. Kırmızılar kapmasın.
At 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 at.
Bir şey diyeceğim Han Kanal. Ee, neredesin sen?
Efendim.
Bir, bir gel yanıma, bir gel. Ay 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 dur bir dur.
Buradayım işte.
Dur bir, bir dakika dur. Sana bir trade atacağım. Kabul et. Sen bana at trade.
Ediyorum.
Hı. Şimdi arkadaşlar bunu Han Kanal'ın şansına bırakıyorum. Ya dur bir dur hemen ya. <laughs> Hemen bir şeyler veriyor. Dur bir dur. <laughs>
Tamam. O zaman ben de sana şunları vereyim ya. Çok pahalı bir şey var.
Ya hayır dur. <laughs> İstemiyorum. İstemiyorum bunları.
Ya, ya ne yapacağım ben bu öküzleri?
Yer yok ya. <laughs>
Öküzleri sana vereyim ya. Sen kullanırsın.
Ne demek istiyorsun? Bana öküz falan mı diyorsun? <laughs> Arkadaşlar bu arada bu e, Çin <laughs> Çin günü, Çin yılı güncellemesi de yakın zamanda gidecek. E, bu yüzden yani aslında bu petler de değerlenecek yani. E, Han Kanal böyle e, atıyor, itiyor ama bunlar değerlenecek. Evet.
Bende en, bende çok güzel bir pet var.
Hmm.
Kimseye onu vermem zaten.
Neymiş?
Kimse de olduğunu zannetmiyorum.
Neymiş? Merak ettim.
E, çı- çıkarayım mı?
Çıkar. Dur trade bitsin, çıkar. Heh.
Aha. Niye çıkmadı lan? Heh, çıktı mı?
Ay evet ya, ben bunu çok seviyorum.
Heh.
Bunu sana ben hediye etmiştim değil mi?
Efsane ya.
<laughs> Ya benim de en sevdiğim petlerden birisi bu.
Bak.
Böyle dönerek gidiyor ya, ben böyle var ya böyle tutup yani öpesim geliyor. Çok şeker gerçekten.
Ve bu peti almak için oyunda üç yüz günden fazla oynaman gerekiyormuş.
Hı hı, evet. Yani bu iyiliğimi de unutma.
Öyleymiş.
Ben hediye ettim sana bunu canım. Güle güle kullan.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Gerçi sen de bana çok güzel hediyelerde bulundun.
Ne oluyor lan? Hüş! Gidin lan buradan. Hüş!
<laughs> Ee senin...
Kübra beni kovalıyorlar. Sen göremiyorsun ama beni kovaladıklarını değil mi?
Evet. Evet.
İşte ben de göremiyordum daha demin. Al ben sana vereyim bunu.
Ya. Hayır hayır ben sana verdim. Sen, senin şansın bu kez. Bu kez senin şansına ne çıkarsa o bizim olacak. Şimdi bana çıkanı hediye edeceğiz.
Bak altın çıkarsa vermem ama ha. Altın çıkarsa vermem.
<laughs> Hadi bakalım çıkacak mı senin şansına bakalım.
<chuckles> Atayım mı?
Ay çok heyecanlıyım. Hadi bir geri sayım yapalım, öyle atalım.
Tamam hadi.
Hadi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
dokuz.
Ta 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 tam.
Hüş. Gidin lan buradan.
Ne oldu? Ne oldu? Ben göremiyorum arkadaşlar. At.
Aa, dandik aldı.
Ya ama yine mi kırmızı?
Dandik aldı diyorum sana, çıkana iyi diyordum daha demin.
<laughs> Ya insan üzülüyor ya gerçekten arkadaşlar.
<chuckles> Evet.
Bu birazcık e, kazıklar gibi olmuş Adopt Me. Bildiği kazıklamak için yapmış bu standı. İnsanlar umutlanıyor. Bunu gösteriyorlar. Bize verdikleri bu. <laughs> Yani öyle haksızlık.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Fly'ın fiyatı mı arttı?
Bilmem. Olabilir.
Yani üç, üç, üç yüz Robux olmuş. Bu ne abi böyle?
Hatırlamıyorum ama arkadaşlar yani Adopt Me birazcık kazıklamaya başladı artık bence.
Yani.
Ee, şöyle bir şey var. Yani bunu gösteriyorlar. Gör, bunu görünce insan mutlu oluyor, hevesleniyor. Diyor ki aa diyor benim böyle altın şeyim olacak diyor. Sonra bir geliyorsun, parayı basıyorsun, alıyorsun, bu geliyor. <laughs> Yani bu Allah'ın lütfu, bu Allah'ın cezası gibi olmuş ya. <laughs> Yani üzdü birazcık beni. Bu arada Han kanalcığım çok teşekkür ediyorum. Bana bir sürü bir sürü şeker şeker hediyeler veriyorsun. Böyle golden penguen çok severim. Teşekkür ediyorum.
Bu arada gerçekten şeyden daha iyi o verdi biliyorsun değil mi? <chuckles> Uğur böceğinden.
<laughs> Evet, eminim ol. Evet, teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, ben de sana bir sürü hediye verirdim ama şu an veremeyeceğim. Videodan sonra vereceğim.
Kübra'cığım
Efendim.
ben bir şımarıklık yapacağım da.
Evet, neymiş? Evet.
Arkadaşlar bu video bak bu video eğer ki beş bin like'ı geçerse yarın
Evet. Oo.
beş tane bundan vereceğim. Bunun hatta direkt şeyini vereceğim.
Hii!
Şun, şunlardan vereceğim beş tane.
Oo, oo, bundan beş tane alamazsın ama.
Evet.
A- alamazsın.
A, niye alamayayım canım, alırım.
kırkta bir çıkıyor. kırk tane alman demek.
Hayır ben, ben bunlardan alıp arkadaşlara vereceğim. Onlar kendileri açacaklar.
Oo. Yani sen beş tane şey alacaksın. Ha, anladım. beş tane lavanta hediye edeceğim diyor.
Lavanta.
Ve siz onlarla da of arkadaşlar çok güzel bir fikir.
Aynen.
Ben de yapabilirim. Eğer arkadaşlar bu videoya en az beş K like gelirse size söz veriyorum. Şundan, şundan hepinize hediye edeceğim. Hepinize dediğim de şanslı üç kişiye edeceğim. Çünkü benim uğurlu sayım üç ve Han kanalınki beş. <laughs> üç kişiye.
Tamam yani yedi. Tamam o zaman biz bunu ona şey yapalım. Tamam mı? ona tamamlayalım.
Oo, tamam.
Toplamda on tane verelim.
Tamam. Anlaştık.
Ee, bu çekilişi de istersen canlı yayın yaparsın, istiyorsan başka bir şey yaparsın. Onu sana bırakıyorum. Ee, yorum atan en fazla i-, ilk on kişiye de verebiliriz. Sen bilirsin nasıl istersen.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu videonun altına yorum yapan e, ilk birinci kişi, ortadan seçeceğim ikinci kişi ve e, gece on ikide on ikide tam sıfır sıfırda olan yorum, yani toplamda üç yorum. Bu üç yorum atan kişi sabah e, ilk yorum, öğlen on ikideki ikinci yorum, e, gece on ikide de üçüncü yorum. Bu saatlerdeki yorumlardan e, seçeceğim kişilere gerçekten bundan hediye ediyoruz. O zaman anlaştık.
O zaman O zaman arkadaşlar bol bol like atın ki biz de hediye dağıtmaya devam edelim bu şekilde.
<laughs> Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi, Hankan'ın dediği gibi bol bol like ve söylediğim şeyi unutmayın. Ee, ilk yorum, e, ortanca yorum, yani saat on iki sıfır sıfır öğlen on ikideki yorum ve gece on ikideki yorum e, çok önemli. Bu yorumları tutturursanız gerçekten lavantanız olabilir. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.